Herkese merhaba. Finansolojide her ay farklı bir eğitimle karşınızdayız. Eğitimler canlı olarak gerçekleştiriliyor. Kasım iki bin yirmi bir eğitimi Dünya ve Türkiye ekonomisi üzerine. Aklınıza hemen sadece makroekonomik göstergeler gelmesin. Bu eğitimin içerisinde hem ekonomi, hem uluslararası ilişkiler, hem siyaset, hem de toplumsal bazı gerçekler üzerinden bir eğitim, ufkunuzu açacak bir eğitim karşınıza çıkıyor. Bu eğitimi kurumsal pek çok firmaya veriyorum ve bireysel yatırımcıların, bireysel olarak bir şeyler öğrenmek isteyen insanların da faydalanmasını istediğim için Finansolojide canlı olarak gerçekleştirmek istedim. Eğitime katıldığınız zaman dünyanın nasıl işlediğini, dünya ekonomisinin genel hatlarını, ülke ülke durumun ne olduğunu, Türkiye ekonomisinin dünya ekonomisi içerisindeki yeri ve önemini, taşıdığı riskleri, fırsatları, içinde bulunduğumuz krizden nasıl çıkabiliriz ve önümüzdeki yıllar için daha uzun vadede iki bin elli iki bin altmış için neler yapılması gerekiyor? Bunları konuşacağız. İçerisinde pek çok faktör var. Gıda riskinden tutun da enerji krizine kadar ya da vatandaşlık temel geliri konularından kripto paralara kadar pek çok konuya değineceğiz. Bu eğitimi kaçırmayın derim. Çünkü gerçekten maliyet olarak da oldukça uygun. Sırf sizlere eğitimi ulaştırabilmek amacıyla açıkçası böyle bir eğitim düzenliyorum. Yoksa çok daha büyük kitlelere kurumsal eğitimler veriyoruz. Tek amacım esnaf olabilir, KOBİ olabilir ya da öğrenci olabilir, sektörde çalışan insanlar olabilir. Ufkunuzu açmaya yardımcı olmak. Bazı kitap önerileri de vereceğim eğitimden sonra. Neleri takip ederseniz bundan sonra, bu eğitimden sonra ufkunuzun açıldığı noktadan kendinizi daha rahat anlayabilirsiniz, daha rahat gerçekleştirebilirsiniz. Dünyayı, Türkiye'yi daha iyi anlayabilirsiniz. Bunlardan da bahsedeceğim. Hepinizi eğitime bekliyorum. on bir Kasım Perşembe akşamı saat yirmide başlayacağız. yirmi üçte sona erecek. Ancak tabii ki bu zamanın dışına da kayabiliyoruz. Ee, soru ve cevapların hepsini bitirene kadar eğitimimiz sürüyor. Ee, görüşmek üzere.